Şu anda size korkunç bir sokaktan sesleniyorum. Beyoğlu Tarlabaşı'ndayım. Yüksek sesle konuşulmayanları konuşmak için buradayım. Çünkü İstanbul maalesef fuhuş içinde boğuluyor. Görmek, duymak istemediğimiz fuhuş bataklığı İstanbul'un kalbinden çeperine bir kanser gibi yayılıyor. Bu koca şehrin üzerine adeta karanlık çöktü. Kadim İstanbul fuhuş çeteleri tarafından kirletildi. Ahlakın her geçen gün tükendiği dev bir çukur haline geldi. Türlü rezilliklerin kol gezdiği tekinsiz sokaklardan yeni bir İstanbul haritası oluşturuluyor. Amacım elbette buradaki kötü görüntüleri ifşa etmek değil. Bu çirkin görüntüleri göstermeyeceğim. Ancak bu dev bataklıkla yüzleşmek zorundayız. Eğer şimdi harekete geçmezsek yarın çok geç olacak. Aile yapımıza yönelik sistematik saldırılar ekonomik buhrandan beslenerek hedefine ulaşıyor. İstanbul'da yaşanan maalesef budur. Sokaklarımız tamamen kararmadan, fuhuş dört bir yanımızı sarmadan bu bataklıkları kurutmak zorundayız. Hak belli, batıl belli. Bu rezil tabloların normalleştirilmesine izin veremeyiz. Ahlaksızlığın yayılarak aile değerlerinin çökertilmesi bir milli güvenlik sorunudur. Biz ailelerimizi sokakta bulmadık, sokakta yitirmeyeceğiz.